Bla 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 bugün bla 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 bla. Arkadaşlar az önce yaptığımızdan anlamışsınızdır. Bugün deli videosu yapıyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bir de ödevimiz bitti.
Ya burada bile deliliğini gösteriyor ya.
Arkadaşlar ölmüşsünüz. Öp. Öptüm ya.
Deliyiz biz. Deli.
Biz deliyiz.
Kafama patik yedim.
Biz deliyiz.
Neyse hadi gelin.
İğrenç kokuyor.
Deliler futbol oynarken. Bugün deliler videosu. Deli. Arkadaşlar ben Priz Adam. Beni tanıyor musunuz? Bakın bu benim kuyruğum. Beni çok sever. Bu çok güzeldir. Tablette çok iyi yararız. Bu da tabletimiz. Bakın şu anda şarjda takılı. Bu yüzden çok önemliyim.